Evet, çok söz söylemeye gerek yok. Geleceksiniz Gaziantep'te Bakırcılar Çarşısı'na. Sadece durup seyredeceksiniz. Diğer mağazalardan gelen çekiç seslerini dinleyeceksiniz. Hayran olup devam edeceksiniz. Pek şık duruyor maşallah mağazanız.
Ha, Allah razı olsun ya.
Bunlar takı için.
Tak için.
El yapımı mı?
El yapımı ceviz 7,5 lira.
Kaç para hocam? Bu ucuzmuş. Bu kaç para?
O da 10 lira. Bu da buradan açılıyor. Bu gizli anahtarlı.
Nasıl?
Ha, şura basınca açılır. Ha.
Aa.
Ha.
Bu kaç para?
O da 25 lira.
Çok güzelmiş. Şu kaç para?
Bunlar da 70 lira.
İçeride de çeyiz sandıkları.
Bu ceviz sandıklarımız var.
Vay, onlar da el yapımı ha. Kaç para bu?
Bu da 450 lira.
Oo, sihirbaz kutusu gibi vallahi.
Ceviz el yapımı.
Hocam Trt Okul duydunuz mu?
Duyduk. Geçti kanal değil mi?
Ha ha. Şimdi şu bir yılı aşkın zamandır izlediğimiz.
Ha. Ha. Evet, he.
Bakar mısınız arada? O zaman el sallayın, siz de oradasınız şimdi.
Bakarız.
Hocam bunun şeyi bozuk ya. Akordu bozuk bunun. Bu bozuk abi. Misi bozuk abi bunun. <laughs> Hocam kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Zeka oyunları deyince burayı gösteriyorlar.
Hoş geldiniz. Evet.
Biz de bir bakalım istedik ama bunların üretimi burası değil galiba.
Hayır, ithaldir. Tit ağacından yapma.
Yapboz gibi şeyler bunlar.
Yapbozdur, eğitim aracıdır. Çocuklara üç boyutlu ve simetrik bakmayı öğretiyor.
Tanışıyor musunuz?
Benim oğlumdur.
Babam.
O zaman bakalım çocuklara eğitim aracı olarak iş yapabilecek mi? Açabilir miyiz? <laughs>
Şöyle.
Ha, ortadaki parça.
Evet.
Ha, sonra buradan diğerinin usulüyle çıkarıyorum.
Evet. Aşama aşama.
Tamam. Vay be. Şu nedir?
Bu da yine bu tarz bir oyun.
Ayrı bir model.
Burada içerideki topu dışarı çıkartmanız gerekir.
Çıkartmaya çalışıyoruz.
Yaparken de aynı şekilde çıkartırsınız. Başka bir şekilde çıkmaz bu.
Bayıldım. Şu
O da aynı prensip.
mantık aynı. Ya deli olursun ya alim bu <laughs> mantık.
Yok, alim olursunuz çünkü seviyenize göre oyun verilmesi gerekiyor. Parça adetiyle endeksli bu oyunlar. 6 parçayla başlıyor ilkokul seviyesi. Ta ki üniversite bitinceye kadar
Kaç parça çıkıyoruz?
50'ye 60'a kadar çıkan oyunlar var.
Eyvallah. Sen hangi üniversite?
Nevşehir Üniversitesi.
Trt Okul duydunuz.
Duydum, evet.
İzlediniz mi?
Maalesef pek izlemedim.
Çok ayıp. Görüşürüz.
İyi günler.
Trt Çocuk. Dördüncü kanala sabah açılıştan akşam 9'a kadar Trt Çocuk.
9'dan sonra?
9'dan sonra Trt Okul.
<laughs> Evde öğretmiş çocuklar size.
Evet. Yok, biz kendimiz zaten bazı ben çocukları ben sıkıştırırım ya orada mesela gerçekten.
Aa. Niye abi?
Ya değil mi, oradan şu bilgi sahibi olun.
Vallahi 10 numara.
Ha. Ya ben ilkokula giden çocuğuma devamlı söylerim. Mesela oradan açık kitaba çalışacağım, biraz da oradan çalış. Çıkan dersleri, soruları çöz diyerekten.
Vallahi bravo. Tebrik ederim.
Oldu, ben rica ederim.
Görüşürüz o zaman.
Oldu, sağ olun.
Bir de şunu söyleyeyim o zaman. Akşam 9'a kadar Trt Çocuk, 9'dan sonra Trt Okul.
Hı hı.
Bir de Trt Okul'un kendi başına 24 saat yayın yapan frekansı da var.
Yayın yapan şeyden, uydudan.
Yani uydudan bakarsan o da çıkar, evet.
Tabii tabii.
Eyvallah.
Oldu, teşekkür.
Görüşürüz.
Mutfak müzesi, mutfakta yer alan, eskiden kalan ve hala kullanılan, bakın.
Evet. Evet, bunlar işte eskiden porselen tabak yok iken bakır kapları kullanmıştır. Burada da işte evin sahibinin bağışlamış olduğu eşyalar vardır. Göğüş odası diye bilinen. Efendim görmüş olduğunuz mutfak müzesinde eski kültürü anlattığımız için eskiden soba yok iken kışın geçimini sağladıkları bir tandır vardır.
Gelin gelin bakın.
Tandırda dışarıda odun yakılaraktan, odun yakıldıktan sonra kalan közünü mangala konup ve üzerine bir yorgan örtülmesidir. Yorganın amacı mangalın ateşin ısısını dağıtmamaktır. Yorgan ısındıkça insanların vücutları ısınmıştır. Eskiden kışın geçimini böyle sağlamışlardır.
Yani alttan ısınıyorlar. Herkes yorganın altına giriyor. Aynı ısıyı muhafaza ediyor.
Evet.
Ve üstte de hep bir arada kalıyorlar. Hem muhabbet ediyorlar hem...
Evet, hep beraber oturuyorlar. Çünkü başka ısınma aleti olmadığı için evin ahalisi aynı tandır içinde oturaraktan ısınıyorlar.
Hakikaten bayıldım. İçeride gördüğümüz yemeğe dair her afiş bütün eski yemekleri anlatıyor. Aynı zamanda da istediğimiz her yemeği burada yapıp orijinaliyle bize tattırıyorlar. Muazzam. Bir de şimdi o geleneksel mantık var değil mi? Kiler var.
Evet. İşte görmüş olduğunuz eskiden küplerde yağ, salça, peynir, turşu koymak için kullanılmış.
Şunlar aslına uygun değil mi?
Yaz döneminde üzüm suyuyla yaptıkları doğal yiyecekleri içinde korumak amacıyla kullanılmıştır. Eskiyle yeniyi ayırt edebilmek için kullanılan bir takı lambarı.
Sisteme bakar mısınız? Vay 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 vay.
Vay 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 vay.
Vay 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 vay. Biz kelle paça içtik. Acayip hastasına olduk. Sonra biraz tabii fazla para ödedik, kabul edelim ama çok beğendik. Bir de izleyicilerimize <laughs> gösterelim istedik.
Evet.
Bir beyran buraya özel, Gaziantep'e özel bir şey.
Evet, Gaziantep'e özel bir şey.
O yüzden lütfen bize bir tane yaparsanız, anlatırsanız.
Tabii. Tabii.
Eti biraz didiyoruz.
Yaklaşık 3,5 saat pişiyor.
Bu nedir beyaz beyaz?
Bu yağı kemiğin ve etin kendi yağı. Böyle oluyor.
Hazırda bekliyor.
Evet. Üzerine pul biberimizi atıyoruz. Önceden haşlanmış pirincimiz var. Daha sonra etini didikliyoruz. Evet.
Ben hiç düşkün değilim.
Şimdi böyle hazır.
Tamam.
Şimdi böyle.
Oo, can canlı kısma geçtik.
Bunu evet pürümüzde yapıyoruz.
Buyurun.